Çok ayıp dedi.
Az konuş. Evet sevgili Samsun Haber izleyicilerimiz, şu anda Kara Samsunspor'un kaleci antrenmanındayız ve yanımızda kulüp başkanı Hasan Yıldırım Bey var. Evet Hasan Bey, öncelikle çocuklar kaleci antrenmanında, siz de amatör sporda özellikle futbol okulu, alt gruplarda başarılı olan bir kulüpsünüz. Son olarak Ankara'da bir birinciliğiniz var, Gençlik Kupası'nı aldınız. Geçen yıl yine mini miniklerde şampiyonluğunuz vardı. Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Bir mahalle kulübü olarak hedefimiz çocuklarımız, gençlerimiz, bunları hakikaten kötü alışkanlıklardan, bunlardan uzak tutmak, eğitimlerine dikkat etmelerini sağlamak çok önemli. Gönül ister ki futbol değil de voleybol, basketbol, bunlar da alanımız, sahamız olsa da bunlara da öncelik versek. Yaş gruplarımıza gelince hedefimiz hep çocuklar, gençler olduğu için bazı yaş gruplarında çok yetenekli çocuklarımız var. Özellikle 11 yaş grubu. Geçen yıl Samsun birincisi oldular. Ankara'da yaş gruplarında birinci oldular. Hem de çok üst düzey takımları yendiler. Yani yetenekli çocuklarımız var. Önce spor yaptırmak, çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzak tutmak hedefimiz. İşte kaleci antrenmanları her yaşta görüyorsunuz. En küçük kalecimiz 2018 doğumlu. İlkadım Belediyemiz yeni bir oluşum oldu. Sahamızın durumu hakikaten çok kötü. Tadilata girilecek, yapılacak. Bildiğim kadarıyla ödeneğe de geldi. İnşallah bir an önce başlanır. Bu çocuklarımız daha güzel alanlarda antrenmanlarını, maçlarını yapsınlar.
Karasamsun, Baruthane, Kalkancı çok büyük bir potansiyel, çok büyük bir nüfus artışı var. Sahalar yetmiyor. Bu da olmuyor. Şurada herhalde siz de görüyorsunuz 800'ün üzerinde çocuk var.
Evet.
Yani her yaş grubu bunlara yetişemiyoruz. Alanımız yok, sahamız yok. Tabii ki başka yok, başka yönlendirebileceğimiz çevremizde saha yok.
Yani
Kulübümüzün mutlaka çatı katının yapılması lazım. Şimdi okullar tatile gidiyor, giriyor. Burada eğitim vermek, Kur'an kursları açmak, İngilizce, belirli müzik alanımız olsa mutlaka bunları da teşvik edeceğiz, yapacağız. Özellikle yaz Kur'an kursunu mutlaka açmak istiyoruz. Bunun için de alanımız yok. Parka da ihtiyaç var ama spor alansız park neye yarar? İşte burada da spor alanımız var. Tesislerimiz var, yürüyüş pistleri var. Velilerimiz geliyor, spor da yapıyorlar. Burada aletler de var. Yani burada orası hemen hemen 6000 metrekareye yakın bir alandı. Bunlar orada zaten var. Onun yanında böyle bir spor alanı olsaydı ne olurdu? Hiç olmazsa 40'a 60, 50'ye 70 bir sahamız olsaydı bu çocuklarımıza hepimize yeterdi. Baruthane, Kalkancı, Karasamsun ama maalesef inşallah sesimizi duyarlar. Yani çocuklarımızın sesi, bizlik bir olay yok. Biz çocuklarımız için uğraşıyoruz. Her yaş grubunda yarışmalara katılıyoruz. Şu anda rahmetli Özdemir'in,
Evet, Özdemir Gültekin. Sağ olun.
Gültekin'in Allah rahmet eylesin. 11 yaş, 12 yaş grupları başladı. Bunlar hakikaten takdire şayan bir şey. Ben Türkiye'de bunun benzeri olduğunu da zannetmiyorum. 12 yaş grubu 65 takım, 11 yaş grubu 44 takım. Varsa Ankara, İstanbul, İzmir en büyük illerimizde ben iddia ediyorum olmadığını.
Tabii ki.
Ama hiç olmazsa antrenman yapılabilecek normal nizami sahalara müthiş bir şekilde ihtiyacımız var. Maç sahası demiyorum, antrenman sahası yok.
Yok.
Yapacak bir şey yok. Yeter ki çocuklarımız spor yapsın. Spor çok önemli. İşte çağımızın hastalığı maalesef kötülüklerden uzak durmak. Görüyoruz. Yani ismini bile telaffuz etmek istemiyorum ama maalesef Yani inşallah her şey güzel olur. Yani her şey çocuklarımız için.
Evet, şu anda Karasamsunspor'un kaleci antrenmanındayız ve yanımızda antrenör Kürşat Aydın Bey var. Hocam, öncelikle çok küçük yaşta kaleci çalışmalarının başladığını gördük burada. Ne diyeceksiniz? Karasamsunspor'un başarılarını da zaten takip ediyoruz. O konuda da isterseniz siz devam edebilirsiniz.
Ya şöyle, 2 senedir Karasamsunspor Kulübü'ndeyim. Başladığımız günden bu yana kaleci departmanı olarak çok eksiklik vardı bu konuda. Öncelikle eksiği giderdik. Daha sonrasında mevcut kaleci sayımızı belirledik. Ondan sonra eksikleri yavaş yavaş tamamlayarak her grubumuza en az 3 kaleci olacak şekilde kaleci yetiştirmeye başladık. Bunu ilk baştan itibaren şu an spor okulu, onun dışında gelen işte 2016, 2015, 14, 13, 12 yani bütün yaş gruplarında A takım seviyesinde dahil bütün kalecilerle kendim ilgileniyorum geldiğim günden beri. Her yaş grubunda da söylediğim gibi az önce kalecilerimiz mevcut. Küçük yaş gruplarında talepler daha çok olduğu için oralarda biraz daha kalecilere heves, yönelim daha fazla oluyor. Biz de elimizden geldiğince işte başkanımızın bize verdiği şansla birlikte, buradaki insanların, spor insanlarının verdiği değerle birlikte elimizden geleni yapıyoruz. Şöyle kısa özetlemek gerekirse, yani Karasamsunspor Kulübü Türkiye'nin, belki de Samsun'un, belki de Türkiye'nin bundan sonraki senelerde kaleci ihtiyacını çözebilecek seviyelere gelebilme potansiyeli var. Elimizde de bu potansiyeli sağlayacak derecede yetenekli çok kalecimiz var.
Evet, şu anda yanımızda Karasamsunspor'un kaleci antrenmanlarına katılan 2018 doğumlu Ömer'le birlikteyiz. Ömer, ne düşünüyorsun kalecilik hakkında?
Ben çalışacağım evde iyi bir kaleci olacağım.
Evet, arkadaşların sana ne diyor böyle kalecilik yaparken?
Muslera.
Muslera diyor. Evet, şu anda yine Karasamsunspor'da kaleci antrenmanlarına katılan Berke ile birlikteyiz. Berke, ne düşünüyorsun kalecilik antrenmanlarına katılıyorsun çalışmalar hakkında?
Yani kaleci antrenmanlarına katılıyoruz. İleride yani mesleğimiz elimize daha iyi olması için, ilerideki geleceğimiz yani daha mutlu mesut yaşamak için bir meslek edinmek istiyoruz. Antrenmanlardan aldığımız verimleri maçlarda uygulamaya çalışıyoruz. Tabii iyi günümüz oluyor, kötü günümüz oluyor. Yani ben neredeyse 3-4 yıldır bu kulüpteyim. Kardeşlik, bağlılık her zaman birbiriyle beraber oluyor. Yani bilmiyorum, yani ben kulübümü seviyorum. Yani hedefim başka kulübe transfer olup daha önümün açık olmasını isterim.
Evet, yine Karasamsunspor kaleci antrenmanlarına katılan Miraç'la birlikteyiz. Miraç, kalecilikle ilgili düşüncelerin nedir?
Kalecilik çok güzel. Kaleci olmayı seviyorum. Aslında oyuncu da olabilirim ama bence kalecilik daha güzel. Hem daha zor.
Zoru seviyorum diyorsun.
Evet.
Evet. Antrenmanlar nasıl, yorucu geçiyor mu?
Evet, yorucu geçiyor.
Yorucu geçiyor ama biliyorsun terlemeden o zaman sahada gözyaşı dökersin.
Evet.
Evet. Çalışmalara devam. Hedefin var mı?
Suyunuzu içip gelin. Sonra çalışmamız olacak.